İYİ Parti grubundan meclis üyesi Sayın Taylan Yildiz. Buyurun. Arkadaşlar önce şunu ifade edeyim. Herkes buradayken değerli konuşmacılara da şimdiden söylüyorum. on beş dakika süreniz var. on beş dakika sonunda uyaracağım ve bir iki dakika içerisinde mikrofonu kapatacağım. Bilginiz olsun. Taylan Bey, süreyi anladık değil mi? on beş dakika.
Kısa zaten.
Efendim?
Kısa kısa bir.
Tamam, buyurun.
Başlayalım başkanım.
Evet, buyurun buyurun lütfen.
Ee, Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, değerli İstanbullular, ekranı başından bizi isteyen, izleyen sevgili gençler, hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben buraya çıkarken bir anda salon boşaldı başkanım. Ya buradan soru önergesi verebiliyor muyuz bilmiyorum ama ben böyle genel bir İstanbullulara sorayım. Ben buraya çıkınca niye insanlar salonu boşaltıyor? E, teşekkür ediyorum. Ha, size teşekkür ediyorum. Size teşekkür ediyorum. Burada olan AK Partili meclis üyesi arkadaşlarımın hepsine çok teşekkürler ediyorum. Ee, şeref buyurdunuz, sağ olunuz. Ee, giden arkadaşlarına niye gittiğinde merak ediyorum. İstanbullular e, bu konuda zaten vicdanlarında kararlarını vermişlerdir. E, bugün tabii ki e, gerçek gündemi konuşacağız. Gerçek gündem de gençlerin gündemi. Gençlerin gündemi de tabii ki e, barınma sorunu konuşacağız. Şimdi niye barınma sorunu konuşacağız?
Arkadaşlar lütfen müdahale etmeyin.
Niye barınma sorunu? Sayın Başkanım lütfen AK Parti grubunu uyarabilir misiniz?
Arkadaşlar lütfen. Böyle bir usul olmaz. Bir dakika.
AK Parti grubunu uyarabilir. Ne zaman konuşsam bağırmaya başlıyorlar.
Taylan Bey, müdahale ediyorum. Siz karışmayın lütfen.
Tamam, ben bekliyorum o zaman.
Konuşmanıza devam edin siz.
Susana kadar bekliyorum.
Arkadaşlar lütfen. Evet, buyurun. Taylan Bey buyurun.
Ayıp, ayıp oluyor ama Sayın Başkanlarım lütfen. Ha.
Taylan Bey buyurun siz.
Ya Bismillahirrahmanirrahim nasılsınız diyorum, hemen herkes bağırmaya başlıyor. Başkanım, ben anlamadım bu işi yani.
Taylan Bey lütfen sabırla, sabırla, sükunetle konuşmanıza başlayın lütfen.
Ha, ben sabırlıyım. Ben sabırlıyım. İstanbulluların sabrı kalmadı başkanım. Yani hani burada hırla gürle mi geçecek vaktimiz bizim?
Buyurun.
Neyse. E burada İstanbullu gençlerin barınma sorunu konuşacağız arkadaşlar. Ve bu sorunun niye olduğunu konuşacağız. Şimdi barınma sorunu aslında e, Türkiye'de olan büyük bir e, maalesef ki hükümet aymazlığının sonucu. Sebebi de şu. Bir kere arkadaşlar, üniversiteler yanlış yere açıldı. Erzurum'da bakın, Erzurum'da Erzurum Atatürk Üniversitesi var. Erzurum Teknik Üniversitesi var ve toplam altmış iki bin öğrenci var.
Ve bakın Erzurum'da yirmi yirmi dört yaş arası kaç kişi yaşıyor biliyor musunuz? yetmiş beş bin kişi yaşıyor sadece. yetmiş beş bin kişi üniversite çağında yaşayan bir yerde altmış iki bin öğrenci kapasiteli üniversite ne işe yarar? Ben size sormak istiyorum. Bunu niye yaptığınızı da biliyoruz. Yerel ekonomi gelişti. Kiralık evlerde kaldı. İnsanlar, çocuklar dışarıda yemek yemek zorunda kaldı. Ama sorun ne? Kalacak yerleri yok. Ve eskiden bildiğiniz gibi en azından bu insanlar yurt bulamadıkları zaman ailesinin üç kuruşuyla beş kuruşuyla özel evlerde üç kişi dört kişi kirada kalabiliyorlardı. Ama artık maalesef o da mümkün değil. Çünkü ev fiyatları da uçtu, kiralar da uçtu. Peki ev fiyatları ve kiralar neden uçtu? Bunların hepsi biliyorsunuz birbiriyle çok ilintili. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu kötü yönetimin üzerine bir maalesef bir yara bandı geçirip orayı tamir etmeye çalışıyoruz, burayı tamir etmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki ülkeyi biz yönetmediğimiz sürece bunlar sadece geçici çözümler olacaklar. Niye peki bu ev kiraları uçtu? Çünkü yüksek katma değerli biz mal üretemediğimiz için dolara karşı bizim T L'miz tabii ki yere çakıldı. Sonra bunu Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar lirası dolarını satarak baskıladınız. Ondan sonra iki kuruş kenarda parası olan tabii ki dolara yatırım yapamadı çünkü dolar artmadığı için. Ev faizleri de düştü. Bankada fa-, bankada faizleri arttırmadı. Ne oldu? İnsanlar hurra parası değer kaybetmesin diye ev fiyatlarını arttırdı. Ondan sonra tabii ki kiralar arttı. Şimdi yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir felaket. İkinci felaket de şu, yurt kapasite planlaması çok kötü. O da ne demek? Van'da yirmi beş bin öğrencinin olduğu yere on bin kişilik K Y K yurdu açıldı ve Sayın Gençlik Spor Bakanı bu konuyu da gururla dedi ki, bakın dedi burada yurdumuz var, gani gani burada boş yerler var, İnsanlar bunu doldurmuyor dedi. Bu da tabii ki bir planlama eksikliğine bir örnek. Ondan sonra bu yurt kiraları uçunca, ev kiraları da uçunca ne yaptınız? Ders çalışma odalarını on iki kişilik koğuşlara çevirdiniz. Sonra biz bunu sosyal medyada gündeme getirince tabii ki televizyonda da bu haber değeri taşıdı. Gençliğin çığlığını duydunuz. Sonra o on iki kişilik koğuşları yeniden kös kös, e, kütüphaneye çevirdiniz. Sonra da dört kişilik ranz odaları sekiz kişilik odalara çevirdiniz. Odalar iki katına çıktı. Sonra Sayın, e, Gençlik Spor Bakanı çıktı dedi ki biz yurt kapasitesini yüz bin arttırdık dedi. E kardeş yani sen oradan çalışma masalarını alırsan, ranzanın üzerine ikinci katı çıkarsan oradan yedi yüz bin kapasiteyi bir dört yüze çıkarırsın, iki bine de çıkarırsın. Amaç gençlerin insanca yaşamasını sağlamak. Tabii Tabii neredeyse koridorlarda yatıracaklar gençleri. Bu arada bu dediğiniz Sayın Meclis Üyem doğru. İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'nde Süperdorm'da şu an odaların ortak açıldığı bir yaşam alanı var. O yaşam alanına bile e, maalesef e, ranzalar koyulmuş durumda, dediğiniz doğru. Tabii burada ne oldu? İstanbul'da yıllara göre özel ve devlet yurdu dağınıma baktığınız zaman iki bin on dokuza kadar dümdüz giden devlet yurdu e, kapasitesi yirmi beş bin İstanbul'da, özel yurt kapasitesi kırk yedi binden doksan bine çıktı. Peki bunlar kim? Bunlar vakıflar, dernekler, bütün bildiğimiz insanlar. İ B B ne yaptı burada? iki bin on sekizde Bahçeli Evler'de bir yurt yaptı. yirmi yılda yaptığınız tek yurt. O yurdu da hemen Diyanet Vakfı'na devrettiniz arkadaşlar. Onu da İ B B zaten işletmedi. Tabii bu arada açılış yaparken İ B B'nin bildiğiniz Eyüp Sultan'da, Eyüp, Eyüp'te bir merkezi vardı. Orası yurt olacaktı. Sonra bir baktık ki bilindik bir yandaş bir vakfa burası verilmiş. Oranın genel merkezi olmuş. Ama o ne Atatürkçü Düşünce Derneği, ne Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, ne de Tema Vakfı. Bunlar bildiğiniz vakıflar. Şimdi gençleri biz niye bu insanların kucağına, niye bu vakıfların, derneklerin kucağına atıyoruz? Ben bunu sormak istiyorum. Bu çok, bu çok ciddi bir sıkıntı. Bakın bu çok ciddi bir sıkıntı. Neden çok ciddi bir sıkıntı? Çünkü iki bin on altı iki bin on yedi yılında, hani hep on beş Temmuz'da konuşuyoruz ya, bu arada gerçekten de önemli bir konu. Demokrasi nöbeti de çok önemli. iki bin on altı on yedi yılında dört bin yedi yüz kırk bir olan yurt sayısı bir sene sonra on beş Temmuz'dan sonra kaça düşüyor? üç bin dokuz yüze düşüyor. Yani dokuz yüz tane yurt kapatılıyor. Buradan AK Partili meclis üyesi arkadaşlarımıza soralım. O dokuz yüz yurt niye kapatıldı biliyor musunuz? Biraz önce konuşuyordunuz arkadaşlar. Niye kapatıldı biliyor musunuz? Ne oldu? Bir anda sustunuz. Heh. Yok, ben burada da sessizlik hakkımı kullanıyorum Sayın Başkanım. Cevap vermelerine gerek yok.
Yani soru sorup cevap vermeyince fırça mı atacaksınız?
Ben... Yok estağfurullah.
Ne oluyor?
Bu retorik bir soru yani, olur mu öyle şey?
Hayırdır?
Öyle bir şey olur mu?
Lütfen dikkat edelim üslubumuza.
Tabii tabii. Şimdi ben size cevabını söyleyeyim arkadaşlar. Ce- cevabını söyleyeyim. Bunlar FETÖ terör örgütüne ait özel yurtlar kapatılıyor. Bakın bu özel yurtlara, kucağına gençleri atmanın böyle çok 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 büyük bir maliyeti var. Onun için biz belediye olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin Gençlik Spor Bakanlığı olarak bu gençlerimize sahip çıkmak zorundayız. Peki biz İ B B olarak ne yaptık? Sıfır olan kapasitemizi, bakın sıfır olan kapasitemizi iki bin sekiz yüz gence çıkardık. Ve de Oranın bize beş bin beş yüz T L maliyeti var. Bugün dışarıda gençlerin e, evde kalmak zorunda kaldıkları evlere bakın ya da dört kişi altı kişi kaldıkları yurtlara bakın. Verdikleri paralar dört bin lira, beş bin lira, altı bin lira. Yani beş bin beş yüz lira bize maliyeti var. Biz çocuklardan, gençlerden dokuz yüz elli T L alıyoruz ve de günde iki öğünde orada yemek yiyorlar. Şimdi bu vesileyle tabii ki e, Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na, Sayın Genel Sekreter Yardımcımız Murat Yazıcı'ya ve tüm e, bu prosesi, tüm bu operasyonel yükü başarılı yöneten Gençlik Spor Müdürümüz e, İlker Öztürk'e de ve değerli ekiplerine de buradan teşekkür ben bir borç buluyor, biliyorum. Tabii geçen gün ben başkanım şey dedim, bir K Y K yurdundaydım. Kanuni Sultan Süleyman K Y K yurdundaydım. Orada gençler ne diyor bakın biliyor musunuz? Ben buna inanamadım bu arada. Bugün başka arkadaşlar da paylaştım. Siz de muhtemelen bilmiyorsunuzdur. Dediler ki abi dediler, burada bize tuvalet kağıdını, sabunu bile vermiyor devlet dediler. Ben inanamadım. Çok, tuvalet kağıdını, sabununu biz bu gençlere veremeyen bir devlet miyiz? Sizce yani vermemeli miyiz, verememeli miyiz? Bu doğru mu? Bu doğru mu? Bir saniye, tamamen yalan ve iftira, iftira diyorsunuz. Hanımefendi böyle diyorsunuz, siz yalan ve iftira konuşuyorsunuz şu an. Ayıptır. Bilmediğiniz konularda konuşmayın.
Arkadaşlar karşılıklı değil lütfen.
En son ne zaman bir kredi yurtlar ha, yalan ve iftira dedi?
Tamam, karşılıklı olmasın.
Olmaz.
Siz genel kurula hitap edin.
Olmaz. Bilmediğiniz konular, ben bilmediğim konularda konuşmam, siz de bilmediğiniz konularda konuşmayın. Tamam mı?
Taylan Bey, genel kurula hitap edin siz, buyurun.
Tamam, tamam. Şimdi böyle bir durum var. Tabii biz ne yaptık? Mobil büfe uygulaması geliştirdik. Bu gençler e, kendi kredi yurtlar kurumunun önlerinde sandviç götürüyoruz, sıcak çorba götürüyoruz. Akşam saatlerinde de sandviç desteği veriyoruz bu arkadaşlara. Sabahta kahvaltı desteği veriyoruz. Bu yeter mi? Yetmez. Daha fazla olmalı mı? Daha fazla olmalı. Tabii ki sonuna kadar ve belediyenin bütün imkanlarını da bu uğurda seferber etmeliyiz ve o konuda da buradaki e, Cumhur İttifakı'nın saygıdeğer üyelerinin de ben desteğini bekliyorum ve öyle olacağını da düşünüyorum. Şimdi tabii böyle bir durum var ama bu konuda Mimar Sinan e, K Y K yurduna gittim ben Sayın Başkanım. Oradaki genç arkadaşlar beni kahvaltıya davet ettiler. Gittik orada kahvaltı yaptık. Ondan sonra iki ay sonra bana bir e, polis memurundan bir tebligat geldi. Dedi ki sizin hakkınızda suç duyurusu var. Tövbe bismillah dedim, ne alakası var yani? Böyle bir şey olabilir mi? Vallahi gerçekmiş ama polis memuru dedi ki kusura bakmayın vallahi ben de biraz utanarak bunu söylüyorum. Yani çünkü böyle bir abes bir şey olamaz. Sonra baktık ki yurt müdürü bu, e, suç, e, bu, bu suç duyurusunda bulunmuş. Buradaki avukat arkadaşlarım da bilirler. Şimdi suç duyurusu da şu. İ- iki tane suç var. Bir, haneye tecavüz. Sanki ben bacadan girmişim gibi, oradaki genç arkadaşlarımın misafiri değilmişim gibi. Bu arada Kredi Yurtlar Kurumu Müdürü de sonra beni odasında misafir etti. Bu nasıl haneye tecavüzse.
Haneye tecavüz edeni bir de sonra misafir ediyorlar. Çay kahve ısmarlıyorlar, öyle gönderiyorlar. Komediye bakın şu memlekette yaşadığımız. İkinci, yine yalan söylüyorsun dedi. Bakın ya.
Müdahale etmeyelim lütfen arkadaşlar.
Gel burada anlat abicim. Gel burada ekranlarda söylesene yalan söylüyorsun. Gel. Gel gel buradan söyle.
Lütfen. Lütfen müdahale etmeyin.
Gel buradan söyle.
Taylan Bey siz devam edin lütfen, devam edin.
Ay, ayıp ama. Ay ayıp. Ne demek yalan söylüyorsun?
Arkadaşlar müdahale etmeyin lütfen. Evet buyurun.
Bizim bilgisayarı kıran bu arkadaş mı? Zaten dava edeceğim kendisini de, onu da buradan söylemiş olayım.
Buyurun siz devam edin.
Ha, ikincisi de şu. İkincisi de şu. Diyorlar ki devlete karşı gençleri kışkırtmak. Baba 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 baba. Devlete karşı gençlik... Kardeş yani siz orada üç tane zeytini, beş tane domatesi fahiş fiyata o çocuklara satınca, bunu söyleyince devlete karşı kışkırtmak değil, bu hükümetin yapmadığı, beceremediği işi kamuoyuyla paylaşmaktır. Bunun başka da bir adı yoktur. Şimdi bu birinci konu. İkinci konu da şu, e, kısaca değineceğim. O da BÜMED konusu. Bakın biliyorsunuz Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin e, bir binası var e, Boğaziçi Üniversitesi'nde. Ve o binada dört bin yüz kırk dört tane, dört bin yüz kırk dört tane Boğaziçi mezununun kendi cebinden, kendi helal parasından, dişinden tırnağından arttırdığı parasıyla iki buçuk milyon dolar toplayıp Boğaziçi Üniversitesi'ne bağışlayıp yaptırdığı bina. Şimdi bu bina sonuçta orada sadece Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin üyelerinin değil, bütün Boğaziçi mezunlarının, bütün akademisyenlerin ve şu anki Boğaziçi'li öğrencilerin zaten kullandığı ve bugüne kadar da bütün kültürel buluşmaların ve mezunlarla öğrenciler arasında köprüyü kurmasına sağlayan çok güzide bir kurum ve çok güzel bir, önemli bir bina idi. Yalnız yedi Ocak iki bin yirmi üçte e, aldığı karar ile şu anki siyasi yönetim diyor ki akademisyen ve öğrencilerimizin kullanıma açılması için tesisi ellerinden alıyorlar. Bakın bu tesis ve Boğaziçi Mezunlar Derneği bugüne kadar kırk milyon dolardan fazla bağış aktarmış, para aktarmış üniversite yönetimine. Yani burada hepimiz üniversiteler özgür olsun, üniversitelerle mezunlar arasında bir köprü olsun, biz mezunlar olarak oradaki gençlerin elinden tutabilelim, onlarla beraber onların yarınlarını dizayn edebilelim diye haykırırken şu an üniversite maalesef böyle bir e, siyasi karar vermiş durumda. Umarım bu karar yeniden gözden geçilir deyip e, Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği'nde bu haykırışına İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İYİ Parti grubu olarak e, destek verdiğimizi de e, söylemek istiyorum. E, sözlerimi sonlandırırken tüm İstanbullulara bu kötü günlerin, bu zorlu günlerin geçeceğini e, söylemek ve bu konuda müjdeyi vermek istiyorum. Çünkü tabanda bizim gördüğümüzü izleyen bütün arkadaşlarımız da görüyorlar. Geliyor arkadaşlar gelmekte olan ve iki bin yirmi üç seçimlerinde kazanacağımız ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı'nın da e, adayının da iki bin yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olacağını buradan paylaşmak istiyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.